Oğlum gelsene aşağıya.
En aşağı gel.
Dur Yüksel geliyor şimdi.
Tamam o çıkıyor. Yüksel geliyordu. Kaç kişi bindiniz diyor. Bu cevabı ben vermeyeceğim.
Kaç kişi bindiniz asansöre?
Önemli mi oğlum? Dört kişi bindik.
Dört kişi binerseniz.
E söylesene iki kişilik diyor oğlum. Nereden benim iki kişilik olduğumu?
Şu an şuna yazmışlar. İki kişilik değil.
Hadi gel aşağı gel.
Buna basılıyor mu?
Ne yapacağım? Bizi ne yapacağım ya?
Bizi ne yapacağım oğlum? Kaldık lan burada.
Yüksel gel, Yüksel geliyor.
Ne yapacak Yüksel? Yok kapı açılıyor da biz çıkmıyoruz.
Niye çıkmıyorsunuz oğlum?
Oğlum açılmıyor diyorum, açılmıyor.
Ben nasıl açayım?
Gel aşağıya gel oğlum, kapıcı falan var burada, bir yardım et lan.
Dur pardon.
Allah Allah, ben ne yapayım diyor adam ya.
Kapı da açılmıyor hiç.
Ne diyor?
Asansör için.
Ha ışık yandı bak bunun ışığı.
Yandı da açılmıyor kapı.
Bire gidelim o zaman aman koyayım.
Taşımaz ki. Niye kapattın oğlum?
Ne yapacağım adamla konuşup da burada.
Açsana Yüksel.
Tamam diyor.
Nerede kapıcı?
Kapıcı takılıyor.
Öleceğiz lan burada havasızlıktan.
Dört.
<laughs> Cevap da vermiyor.
Ne? Oğlum geliyor mu kapıcı?
Bu sorunun ne önemi var diyor. <laughs>
Oğlum salak salak sorular soruyor telefon.
Aman koyayım yani. Beş kişi bindik ha. Neyse şunu öğrendik ki asansörlerdeki kişi uyarılarına bundan sonra uyacağız. Kim ne derse desin.
Oh.
Yüksel.
Bak geldi bak kapı açtı. Demek ki hep yaşanan bir şey bu.
Hayır, kapıcı apartmanda oturmaz mı? <laughs>
Kapıcı görüp de takılıyor. Kapıyı mı sökmeye çalışıyorlar komple?
Yok, o dalgayı açmaya çalışıyorlar da onun anahtarı yok herhalde orada.
Onu, yal onu yalamaya mısınlar bir de şimdi? <laughs>
Ne?
Hakan'a bir anahtarını aldın mı diyor.
Yüksel açılıyor mu?
Bak onlar da şu anda asansörden korkuyor.
Nerede?
İki kişilik asansör mü olur diyorlar. Işık nereden geliyor ya?
Erdo.
Ha.
Erdo Hunter.
Aha açıldı.
Ayaklar olsun.
Oğlum geberdim.
Çok eyvallah kardeşim.
Ama dört kişi yani.
Bu kadar adam girdi en çıktı. Bakayım hele.
Vallahi
Şimdi çıkar ya bu emniyete.
Hakan.
Aslında sizi çıkarmasa mıydık böyle sabaha kadar
Oğlum.
Aa, bu yere
Ha, iyi olurdu ya.
kalsaydık.
çarpıkmış be.
Görüyorduk ya olsun ya.
Geberir giderdik biraz.
Vallahi iyi olurdu.
Ha, iyi olurdu.
Teşekkürler.
Bir dahaki sevdiğimden sonra.
Aynen biraz sonra
Bir kere de bilmeyerek kalmış ya.
Şuraya bir ışık tut hele.
Dört kişilik asansör mü olur? İki kişilik olması lazım.
Ali. Efendim. Şuraya bir ışık tut gel.
Hava yok yani.
Yoktu işte, onun için çabaladım ya. Dört
Teşekkürler.
Rica ederim. İki kişilik asansör olmaz.
Zaten çalışmadı şu an.
O çalışmaz mı? Şu an çalışmaz eminim.
Geldi o da.
Şartörde de şeyine bakıyoruz.
Şimdi açtılar. Yönetici bir şey.